Gülben, ben arabada bekleyeyim istersen.
Gerek yok. Kalabilirsiniz. Kulakların çınladı mı bugün? Senden konuştuk da biraz. En zor tarafı ne bu terapi denen şeyin biliyor musun? Kalbinden kurşunlanmış çocukluğunu alıyor. Mezarından kaldırıyor. Sonra da diyor ki hadi büyü. Sen de diyemiyorsun ki nasıl büyüyeyim? Ölüyüm ben. Sonra da sana katillerini gösteriyor. Bak diyor, seni bunlar bunlar öldürmüş. Tanıdık geliyor mu? Çok öfkeliyim anne. Beni seven bir sürü insan var artık. Kendimi değerli hissetmem için her şeyi yapan biri var. Ama o kurşun şurada kalmış. Böyle derine, en derine batıyor bazen. Bana en çok senin gibi bakan biri olduğunda. İstediğim kadar güçleneyim, senden hesap soramam artık. Yoksun. Ama bana senin gibi bakanlardan, silah doğrultanlardan, sadece vurmayı bilenlerden hesap soracağım artık. Kendimi savunacağım. Bugün o adamın karşısına çıkıp senden korkmayacağım dedim. Kala kaldı. Hiçbir şey diyemedi. Cesaretim onu korkuttu biliyor musun? Ezberini bozdu. Keşke seninkini de bozabilseydim.
Ben evleniyorum anne. Çok iyi bir anne olacağım. Ve hiçbir çocuğumun kalbine silah doğrultmayacağım. Ve onlara korkmamayı öğreteceğim. Yalnızca korkakların eli tetiğe gider. Çünkü onları koruyacak hiçbir sevgi yoktur etraflarında diyeceğim. Öyle işte. Bıraktığın hasarlara bakıyoruz. Göremediğim yerlerimde de var. Biliyorum. Sızısı geliyor çünkü. Ama inşallah saracağız o doktorla beraber. O yaraları temizleyeceğiz. Beni, beni en çok ne korkuturdu biliyor musun? Hani yani bana bağırmaların, tokatların, dayakların, tekmelerin değil. Ben en çok sen Allah'a al canımı diye yalvardığında korkardım anne. Annemi, annemi ölmek isteyecek hale getirdiğim için kendimden nefret ederdim. Duyma derdim Allah'ım. Duyma onu ne olur. Şimdi Gülben'i sevmeyi öğreniyorum yavaş yavaş. Hayır yani keşke sen de. Neyse. Umarım oradakilerle kavga etmiyorsundur. Bir de umarım seni sevebilecek kadar cesur birileri vardır orada.
Gülben, iyi misin? Ben de artık senin bir annen sayılırım değil mi?
O zaman elinizi öpeyim. Bir şey dur anne.
<laughs> Yok canım, o ne öyle? <laughs> Hem ben o kadar yaşlı mıyım? Öpme, boş ver. Ama bir gün kendine hazır hissettiğinde kızımın koluna girmek isterim tabii.